Buyurun.
İhbar Et Kayseri sayfasından herkese merhabalar. Gündem Meydanı programının bugünkü konuğu DJ, organizatör Gökhan Ekemen. Gökhan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Gökhan Ekemen. Fransa'da doğdum, gurbetçiyim. Orada üniversite okudum. Kendi işimi onlar yurt dışında iş yerine katıldım, çalıştım onlarla. Ondan sonra kendi işimi kurmaya karar verdim.
Hı.
Ve müzik ve organizasyon işiyle tanıştım. 12 senedir de bu sektörün içerisindeyiz. Fransa'da.
Buna bir yeteneğiniz mi vardı? Bir anda dediniz ben müzik istiyorum mu dediniz? Nasıl oldu? Nasıl başladınız?
Yetenekten ziyade yetenekler çalışılır.
Hı hı.
Çalışarak yetenek de oluşur. Kulağım her zaman müziğe yatkındı.
Evet.
Ezberleme konusunda kullanılan ritimler olsun vesaire yatkın olduğu için müzikle başladık işimize. Aslında bunun hepsi bir plandan ötürüydü. Benim asıl amacım düğün sektörüne girmekti.
Hı hı.
Ve 12 sene öncesinden DJ'lik yoktu düğünlerde.
Evet.
Sadece canlı orkestra vesaire. Ve bir keresinde bir düğünde gençlere denk geldim. Onlar dediler ki sıkıldık artık orkestralardan. Keşke DJ'ler olsa da düğünlerimizi onlar şenlendirse diye. O anda ben karar verdim. Öncelik DJ'likten başlayalım.
Hı hı.
Ardından adım adım organizasyon şirketimizi kuralım diye.
Gerçekten biraz daha heyecan kattı DJ'lik. Eskiden çok normaldi. Herkes orkestra çalıyordu ve biraz daha çocuklara, gençlere yönelik bir organizasyon oldu. Bayağı eğlenceli bir organizasyon. DJ'lik yapmaya başlarken ilk ekipmanlarınız nasıldı? Bir anda profesyonel mi başladınız? Küçük küçük mü başladınız?
Doğru söylemek gerekirse annemgilin evi vardı. Aşağıda da bodrum katı vardı.
Hı hı.
Orada çalışarak başladım.
Evet.
Ekipmanlarım da kendi gücüm yettiği kadarıyla aldım. En düşük ekipmanlarla başladım. Ama her zaman çalışarak, kazanarak, katarak aynen bu şekilde ekipmanlar olsun, çevremiz olsun, ismimiz olsun bu şekilde geliştirme fırsatımız oldu.
Kattınız. Peki bir de şunun üzerinde durmak istiyorum. Şimdi Fransızım dediniz. Orada bu işi yapıyorsunuz. Ama aynı zamanda Kayseri'de de yaşadınız.
Evet.
Oradaki müzik farkı, elektronik ürünlerin farkı nasıl acaba?
Şimdi kullanılan malzemeler aşağı yukarı aynı.
Hı hı.
Bunlar zaten dünya çapında kullanılan malzemeler.
Evet.
Sadece seçim müzikleri farklı. Şimdi biz yeni nesiller geldi. Yeni kuşaklar.
Hı hı.
Biz dördüncü kuşağız orada. Ve bizim şu anki düğünlerimiz mesela gelin hanım Türk olabilir, damat bey Fransız olabilir.
Hı hı.
Ya damat bey Faslı olabilir, gelin hanım Türk olabilir. Yani karışıklık bayağı oldu. Biz artık orada yavaş yavaş entegre olduk.
Hı hı.
Eskiden Yani bu şeyler olmayan şeylerdi ama artık daha çok açıldı bu konularda ve orkestra geldiği zaman mesela tek bir kısım olmuyor. Öteki tarafa ayıp oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama biz DJ olarak hem Fransızsa Fransız müziklerini çalıyoruz, onları eğlendiriyoruz. Türk kısmında çalıyoruz. Hatta onlara halay bile çektiriyoruz ve şu an çoğu Fransızda Erik Dalı'nı Türklerin daha iyi oynuyor.
Öyle mi?
Alıştılar. Evet, aynen.
Seviyorlar.
Aynen.
Nerede daha çok rağbet görüyor bu DJ'lik? Türkiye'de mi, Fransa'da mı?
Şimdi Türkiye'de düğünlerde vesaire bu daha gelişmedi. Burada daha çok partiler, eğlence yerleri, Bodrum gibi yerler, Antalya gibi yerlerde çok talep var.
Hı hı.
Ama bizim sektörümüz farklı. Yani nasıl farklı? Hepimiz DJ'yiz ama biz toplumlara hitap ediyoruz.
Hı hı.
Yani ailelere. Halbuki mesela bizim programımız farklı olur.
Hı hı.
Oyun havaları olur, halaylar olur, roman havalar olur ve tabii ki yabancı parçalar da içine karışır. Halbuki burada çaldığımız zaman biraz daha farklı ritmli müzikler olur.
Hepsi karışık. Hı hı.
Durum.
Peki DJ'likte yetenek mi daha ön planda yoksa teknik bilgi mi? Yani bir insanın yeteneği yoksa bile teknik bilgi çalışarak güzel bir DJ olabilir mi?
Tabii ki de. Yani bugün çalışarak her yere gelebiliriz. Ama yetenek olursa en üst düzeylerde olma imkanımız olur.
Hı hı.
Kimisinde yetenek olur, çalışmaz.
Harika.
Yeteneği silinip gider, iş yapamaz.
Hı hı.
Ama kimisinde yeteneği olmaz ama çalışarak o yeteneği alışkanlık haline getirir ve bu işi yapabilir.
Hı hı.
Her işte olduğu gibi.
Siz bu kısmın neresindesiniz? Size soracak olursak.
Ben ikisi diyebiliriz. Hem sevdiğim meslekti hem de çalışarak tabii ki de.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi Bodrum katta yeri geldi 3 saat 4 saat orada çalışarak öğrendim ben.
Aynen.
Çünkü bizim müzikte en önemli olay hem müziği seçim önemli.
Hı hı.
Mesela düğün sektörü olarak konuşuyorum. Gelin damat oynuyor. Anne baba yanına geldi. Oraya pop müzik vesaire açılmaz.
Evet.
Amcalar dayılar böyle yapacak değiller. Ne yaparız? Daha çok ritmi düşürürüz. Biraz onların alkışlayacağı şekilde bildiği parçalarla ve en önemlisi bunların geçişleri.
Hı hı. Evet, geçişler çok önemli.
Geçişler. Evet.
Bunları böyle bir anda siz yapıyor musunuz yoksa önceden planlanıyor mu mesela müzikler ya da geçişler?
Ben hiçbir zaman hiçbir şey planlamam. Planladığım 3 tane parça olur. Gelin damadın giriş müziği, ilk dans müziği ve ikinci dans müziği.
Hı hı. Hı hı.
Geriye kalan her şey mesela gelin hanım Kayserili ise tabii ki iç havaları olacak. Ama gelin hanım Ege bölgesinde ise işte roman havaları vesaire veya doğu kısmındaysa halaylar, onların hepsini o an belirliyorum ben.
Hı hı. Aslında bu da güzel bir şey. O an kafanıza göre yapmanız, bir anda planlanması. Bir de ortamın enerjisine göre de bu değişir diye düşünüyorum.
Tabii ki ama orada değişmiyor. Yani aslında bizim işimiz orada bizim enerji vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü DJ'lik sadece benim yaptığım, yani bizim oradaki sektörde önümüzde sistemim olup düğmeye basıp beklemek değil.
Hı hı.
Mikrofon da çok önemli. Çünkü DJ'lik ve animasyon da var bizim yaptığımız işte.
Evet. Doğru.
Mesela gelin damat yalnız oynuyorsa arkadaşlarını çağırıyoruz, aileyi çağırıyoruz.
Hı hı.
Ortalığı bizim şenlendirmemiz gerekiyor.
Doğru, haklısınız.
Fark orada yaratılıyor.
Şimdi Fransa'da gece hayatı vardır diye düşünüyorum. Burada birazcık Kayseri'ye değinmek istiyorum. Burada biliyorsunuz düğünlerde bile son 12'de kapanıyor müzik salonları, müzikler bitiyor, düğün salonları kapanıyor. Fransa'da bu nasıl? İnsanlar istediği gibi eğlenebiliyor mu?
Şimdi Kayseri'de ben biraz araştırdım.
Hı hı.
Kayseri'nin sistemi biraz farklı. Yani yeni bir gelişme var bu konuda. Buradaki düğünler orkestrayla beraber saat 11'de biter.
Hı hı.
11-12'ye kadar aile resimleri vesaire olur.
Hı hı.
Büyüklerimiz giderler ve DJ o an DJ gelir gençler için after yapar.
Aynen.
Bu konuda Kayseri birkaç sene önce bence bayağı bir değişiklik oldu.
Hı hı.
Bizim orada nasıl? Bizim orada gençler genellikle düğünlerde eğlenir. Çünkü eğlence vesaire merkezler olsun, diskotekler falan baya baya var. Ama bizim toplumumuz gitmiyor ya.
Doğru.
Gitmiyorlar. Çünkü o başka bir konu aslında ama bir değinebilirim isterseniz. Bizimkiler zamanında gitmişler buradan oraya. Dedem mesela 63'te gitti.
Hı hı. Hı hı.
Mekan cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Onlar da nasıl oldu? Bütün köylüler geldi. Düşünün, bütün Fransızların arasında küçük bir toplum. Türk toplumu.
Evet.
Biz buradan, onlar buradan ne öğrendiyse halen o şekilde ilerliyor. Mesela bir teyzemiz garajını açıyor. Orada lahmacun yapıyor mesela.
Hı hı.
Herkese dağıtıyor. Ama burada ben artık öyle bir şey göremiyorum. Bir örnek.
Evet, burada öyle bir şey olmaz.
Orada biz halen birbirimize bağlı kaldığımız için, çünkü azız ve birlikten güç doğduğu için biri bir yere gittiği zaman da o kişi istemez ki işte bu toplum benim oraya gittiğimi duysun.
Hı hı.
Onun için eğlence konusunda sadece düğünlerde izin var.
Hı hı.
Çünkü aileler vesaire olduğu için orada eğleniriz.
Evet.
Onun için bizim orada düğünler çok değerlidir.
Evet ve çok farklı gördüğüm kadarıyla hem müzik hem saatler hem kültür gerçekten farklıymış.
Aynen.
Peki şuna değinmek istiyorum. Şimdi gençler demiştik.
Evet.
Gençler daha çok ilgi duyuyor DJ'liğe. Buradan müziğe başlamak isteyen gençlere ne söylersiniz, ne tavsiye edersiniz? Nasıl başlamalılar?
Şimdi niçin başlayacaklar önemli. Bunu bir meslek haline mi getirecekler? Çok sevdikleri için mi başlamak istiyorlar?
Hı hı.
Hobi olarak mı yapmak istiyorlar? Ama bu iş için yapılmak istenirse tabii o insanın kulağı, müzik repertuarı çok önemli.
Hı hı.
Mesela bu kişi Kayseri'den çıkmamış, sadece türkü dinlemiş, şunu demiş ama bakmış ki wow, bu DJ çok güzel eğlenceler yapıyor, uçakla gidiyor geliyor.
Hı hı.
Sen ne istediğine bağlı. Mesela siz DJ'lik yapmak isterseniz belki de çok sevdiğiniz parçalar vardır. Belki şeyiniz vardır, Çünkü DJ'lik bazı şeyler de ayrı, prodüksiyon da yapılıyor.
Hı hı.
Bir parça çıkarabilirsiniz. O parça YouTube'den 10 milyon izlenme olur. DJ'lik yapmayı bilmeseniz bile artist oldunuz.
Evet.
Yani şu anki devir biraz değişti. Bazıları da ne yapıyor? Sadece para için yapıyor.
Hı hı.
O da olmaz. Seviyorsanız müziği, müzik duyduğunuz zaman kendinizi kaybediyorsanız, yani burada niye sesini çıkardı, enstrüman niye sustu, bunları bilebiliyorsanız yapabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü geçişler için çok önemli olan bunlar.
Evet, zaten sevmeden hiçbir meslek olmaz ki bu da ayrı bir meslek DJ'lik.
Tabii ki.
Sevmek çok önemli. Şunu soracağım. Mesleğe bakış açısı Fransa ile Türkiye arasında nasıl bir fark gösterir? Yani burada mı daha çok değer görüyor sizce, Fransa'da mı daha çok görüyor?
Şimdi yapılan iş kaliteli ise dünyanın neresi olursa olsun değer verilir.
Hı hı. Evet.
Ama bunlar dediğim gibi bir günde çıkıp olacak olan şeyler değil.
Hı hı.
Altyapısı çok hazır olması lazım. Nasıl ki mesela yani bagajlarımızın dolu olması lazım tecrübe olarak.
Hı hı.
Orada soruyu tekrar alabilir miyim?
<laughs> Şimdi mesleğe bakış açısı Fransa ve Türkiye arasındaki fark.
Ha, bakış açısı. Şimdi bizim orada bu meslek olarak kabullenildi.
Hı hı.
Yani her düğünde artık ilk olarak DJ çağrılır.
Hı hı.
DJ tek başına gelir ama orkestra 5 kişi gelir. Ona rağmen tek kişi gelsin.
Hı hı.
Önceden bakış açısı ailelerin korkuyorlardı. Çünkü DJ sadece işte kulüplerde işte vesaire.
Evet.
Onun için biz onu aşabildik. Nasıl aştık?
Hı hı.
Onu da aşan kişilerdeniz. Ben ve birkaç DJ arkadaşımız görüştük.
Hı hı.
Dedik ki düğünlerimizde çaldığımız zaman fazla pop vesaire çalmayalım.
Hı hı.
Kendi kültürümüzü devam edelim. Önce bir sevdirelim. Görsünler ki biz de oyun havası çalabiliyoruz. Biz de bunu yapabiliyoruz.
Evet.
Yani biz de adapte olabiliyoruz. Yavaş yavaş oturdu ve şu an herkes gözü kapalı DJ alabilir yani. Fransa'da, burada daha gelişmedi ama.
Hı hı.
Burada çok büyük bir potansiyel var DJ'likte.
Değil mi?
Aşırı şekilde.
Çünkü burada da düğün kültürü bakıyorum çok fazla.
Evet.
İnsanlar çok fazla düğün yapıyor.
Evet.
DJ'lik olsa bence daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğiniz gibi ailelerin bakış açısı nasıl olacak?
Evet.
Bunu birazcık da değiştirmemiz gerekiyor.
Değiştirmek lazım. Aynen. Çünkü buradaki aileler DJ tanımıyordur Kayseri'de. Mesela diyemiyordur.
Evet.
Ha şunun oğlu DJ iyi çocuk vesaire.
Hı hı.
DJ'leri kimi görüyorlar? İşte Instagram'dan geziyorlar. Binlerce kişi, ışıklar vesaire, korkuyor insan.
Hı hı.
Çünkü kendini düşünüyor, gelecek olanları düşünüyor.
Evet.
Mahcup olmak istemiyor onlara. İster ki düğünüm en güzel şekilde geçsin. Ama gün gelecek.
Hı hı.
Mesela Kayseri'de bu konuda bakış açısı nasıl bilmiyorum. Bizim Fransa'da öncelik müzik.
Hı hı.
Çünkü o kişi eğlendirmesi lazım.
Evet.
Millet aç kalsın, tabii kalmasın ama kalsa bile, dekorasyon güzel olmasa bile, salonumuz dört dörtlük olmasa bile ama herkes eğlense herkesin aklında bu kalıyor.
Tabii. Hı hı.
Yemek istediği kadar güzel olsun. Ertesi hafta kimse demez, aa yemek güzeldi. Ne diyecekler? Yemek güzeldi belki, dekor güzeldi ama müzik yoktu diyecekler.
Hı hı.
Eğlenemedik.
Evet.
O zaman hiçbir şey Fayda etmez.
Kesinlikle. O zaman buradan ailelere seslenelim. Kayseri'de de DJ'lik kültürünü başlatabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen.
Gökhan Bey sayesinde. Bir diğer soruma geçeyim. Dinleyiciler demişken ilginç istek parçalar oluyor mu? Sizin böyle bir anınız var mı?
Tabii ki.
Dinleyebiliriz.
Şimdi anılar bayağı var ama ilginç parça şöyle oluyor. Mesela burada olmayan bir durum. Bizim orada düğün olduğu zaman Çinlisi de geliyor.
Hı hı.
Yani tanımadığım ülkeden birileri de geliyor.
Hı hı.
Değişik değişik parça istiyorlar ve ben genelde çalmazdım o tür parçalar. Çünkü bilmiyorum ne der, bir şeyler mi vesaire.
Hı hı. Farklı kültürler yani.
Bir keresinde çaldım ve orada pişman oldum geri, eski zamanda çalmadığım için. Çünkü çok güzel bir ambiyans kattı.
Hı hı. Hı hı.
Yani millet de adapte oldu. Şunu anladım ki eğer ki başlangıçta o enerjiyi kaparsak ne isterseniz çalın.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra millet adapte olur. Ama dediğim gibi geçişlere dikkat edilsin, şu olsun bu olsun.
Hı hı.
Bu konu önemli.
Zaten benim şahit olduğum kadarıyla galiba ilk başta kimse bir sahneye çıkıp oynamak istemiyor. Sonradan sonradan alışıyorlar değil mi?
Şimdi öyleydi ama biz oradaki düğün sistemiyle buradaki sistem çok farklı.
Hı hı.
Burada mesela öğlen bir düğün yapılır, akşam bir düğün.
Evet.
Saat benim haftaya Ankara'da düğünüm var.
Hı hı.
Saat geldi bana, şu saatte başlamam lazım, şu saatte şöyle böyle böyle. Ama dedim biz hangi ara eğleneceğiz?
Hı hı.
Çünkü ben 15 dakikada yavaş yavaş alıştıracağım. Ondan sonra pat diye duracağım.
Evet.
Biz Fransa'da sistemi ona göre adapte ettik. Yani buradakiyle farklı.
Hı.
Mesela bizde gelin damat gelir.
Hı hı.
Dansını yaparlar. Bütün misafirler gelir. Bir saat oynar herkes. Hani bir şeyi atar ilk.
Hı hı. Evet, alışırlar.
Alışır, işte utangaçtır.
Aynen.
Kalkmayın, makmayın. Orada da DJ eğer ki biraz çenesi iyiyse ya kalksana ne çekiniyorsun ya sen de gel sen de gel vesaire dedikçe o yönden farklı.
Aynen. Birisi çağırırsa zaten ilk birisi çıkıyor, sonrasında herkes geliyor aslında.
Evet.
O şekilde devam ediyor.
Aynen aynen.
Kalabalığın enerjisini ölçüyorsunuz. Ona göre parçalar çalıyorsunuz.
Evet.
Peki ne söylemek istersiniz buradan izleyicilerimize?
Eğer ki bir DJ tuttuğunuz zaman bir konuya çok dikkat edin. DJ'nin morali çok önemli.
Hı hı.
Bazen oluyor mesela 5 kişi geliyor salona, yanınıza geliyorlar. Şu müziği aç oynamak istiyorum.
Hı hı.
Ona da yok diyorsun. Şimdi zamanda 5 kişi, 1000 kişi gelecek, 5 kişisiniz.
Evet.
Ne yapayım? Bütün ses sistemini komple açmam gerekiyor.
Tabii.
Salona gelenler sohbet bile demeyecek. Ama orada bazı oluyor ki moralini bozuyorlar.
Hı hı.
O da etkiliyor. Çünkü tekrar bir sıfırdan bir reset etmemiz gerekiyor kendimizi.
Hı hı. Hı hı.
Bir onu boş verip kendimizi gelin damada konsantre etmemiz gerekiyor. Çok önemli enerji.
Evet gerçekten.
Çok önemli. Mesela ben şunu da fark ettim. Bazen oluyordu. Gelin damadı ben düğün günü görüyordum.
Hı hı.
Maille Vesaire istek parçaları gönderilirdi. Düğün günü selamünaleyküm, aleyküm selam.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle yapıyorum ben. Haftasında görüşüyorum onlarla.
Hı hı.
İlk onlar da çünkü onlar da heyecanlı.
Tabii.
Onlar da ilk defa evleniyorlar. Nasıl olduğunu bilmiyorlar. Ve orada her şeyi anlatınca o heyecan kaybetmiş oluyoruz.
Hı hı.
Onlar da dört gözle düğünü bekliyorlar. Çünkü o anı tekrar yaşamak istiyorlar.
Aynen.
Sadece evlendim bitti değil de aa DJ bize bunu yapacak demişti, onu merak ediyorlar, şunu merak ediyorlar.
Tabii.
Mesela bana diyor ki ya benim bir arkadaşım var çok utangaç, onu mutlaka ortaya açar, bir oryantal aç, bir oynattıralım, onu merak ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde.
Öncesinde konuşmak daha iyi oluyor.
Tabii.
Bir de size bir soru sormak istiyorum. Ekipmanlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Belki bizi izleyen seyircilerimizin arasında ilgi duyanlar vardır. Ufaktan da olsa mesleğe başlamış olanlar vardır. Ne tavsiye edersiniz ekipmanlar hakkında?
Hı hı. Şimdi ekipman olarak benim çalıştığımı tavsiye edebilirim. Yani sonuçta ben tek onu gördüm.
Hı hı.
Değişik değişik ekipmanlar var. Şimdi onun da ismini unuttum ne olduğunu.
Evet.
Ama Pioneer SRX3 olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani eğer ki şimdi başlamak isteyenler varsa bilgisayar üzerinde çalışsınlar, çok daha kolay. Çünkü biz eskiden yoktu bunlar.
Hı.
Biz eskiden flashlar üzerinde çalırdık. Çok zaman kaybı olurdu vesaire.
Hı hı.
Ama şimdi birazcık çalışmayla, az bir doğru bir eğitimle yapılabilecek bir iş.
Hı hı. Siz ekipmanları götürüp getiriyor musunuz Fransa'dan Türkiye'ye gelirken yoksa ayrı ayrı mı ekipmanlarınız var?
Yok. Benim orada ayrı ekipmanım var. Burada da ayrı ekipmanım var.
Hı hı. Harika. Gökhan Bey, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Geldiğiniz için, davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, İhbar Et Kayseri sayfasından Gündem Meydanı programından bugünlük bu kadardı. Bir sonraki programda görüşmek